Sivenaz. Ya ben hiç sakin değilim. Yoga yapabilir miyim?
Bence sen çok sakinsin bu arada. <laughs> Ya soruyor gerçekten böyle baş başa konuşuyormuşuz gibi algıladım. Yoga seni sakinleştiren bir şey. Dolayısıyla yogayı yapabilmek için çok sakin olmana gerek yok. Nice insanlar var ki öfkelerine hakim olamayan, nice insanlar var ki dilini tutamayan, nice insanlar var ki çok panik, hızlı ve telaşe yaşayan. Kaldı ki buna kendimi de örnek verebilirim bu arada ben.
Bir yükseldin az önce sen.
Evet, <laughs> yükseldim. Çünkü yapı meselesi denen bir şey var biliyorsun. Yani bu dünyaya gelişimizde bir fıtrat da var aynı zamanda. Yaşadığımız bir aile öykümüz var. Dolayısıyla üzerine eklediklerimizle birlikte bir yapımız oluşuyor. Öfke de son derece doğal bir duygu bu arada. Sinirlenmek, bunlar olabilecek şeyler. Fakat bunları işte yönetme kısmında yoga devreye giriyor. Dolayısıyla sakin bir kişi olmanıza gerek yok yoga yaparken. Çünkü yoga zaten sizin sinir sisteminizi rahatlatacağı için son derece sakinleşme ve kendinizi iyi hissetme, daha huzurlu hissetmeye doğru güzel bir yolculuğa çıkıyorsunuz.
Okey. Sakin olmama gerek yok. Fark etmem yeterli.
Aynen öyle.
Tamamdır. Anlaştık.